Sana göre ergenlik döneminde en büyük sorun nedir?
Ergenlik dönemindeki en büyük sorun ailemizle olan sorunlar. Yani ailevi sorunlar bence.
Tamam. Pandemi döneminde herhangi bir psikolojik sorun yaşadın mı ve bununla nasıl başa çıktın?
Hayır, yaşamadım.
Nelere öfkeleniyorsunuz ve öfkenizi nasıl kontrol ediyorsunuz?
Çevremiz tarafından anlaşılmamak.
Anne babanın yerinde olsaydın çocuğuna nasıl davranırdın?
Yeteneklerine göre onu neye yeteneği varsa oraya yönlendirirdim.
Zamanını nasıl değerlendiriyorsun?
Zamanımı kendimi geliştirecek şekilde kodlama öğreniyorum. Arkadaşlarımla vakit geçiriyorum sanal alemden. Bu kadar.
Tamam. Herhangi bir sorunun olduğunda ilk önce kiminle konuşuyorsun ve neden?
Sorunlarımı genelde kardeşimle tartışıyoruz. O bana yaş olarak daha yakın olduğu için daha iyi çözümler bulabiliyor. Beni daha iyi anlıyor o yüzden.
Kendini seviyor musun? En çok hangi yönünü seviyorsun?
Kendimi seviyorum ama bilmiyorum, öyle bir yönüm yok.
Sevdiğin bir yönü yok.
Evet ama seviyorum.
Pandemi sürecinde arkadaşlarınla nasıl iletişim kurdun ve iletişimin nasıldı?
Genellikle online, iletişim iyiydi.
Pandemi süresince hastalığın yayılmaması için ne gibi tedbirler aldın?
Maske takmaya dikkat ettim, hijyen kurallarına dikkat ettim, elimi yıkadım ve toplu alanlarda bulunmamaya çalıştım.
Çok.